Çok değerli basın mensupları, bugünkü basın toplantımızın konusu Norveç, İrlanda ve İspanya'nın Filistin Devleti'ni tanıma kararlarını takdirle karşılıyoruz konu başlığını taşıyor. Değerli basın mensupları, bilindiği üzere Gazze'de insanlık dramının had safhaya geldiği bir dönemde Norveç, İrlanda ve İspanya devletlerinin 22 Mayıs'ta yaptıkları açıklamalarla 28 Mayıs'tan itibaren Filistin'i bir devlet olarak tanıyacaklarını ifade etmeleri son derece anlamlı ve önemli bir gelişmedir. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Kanada, Avustralya gibi küresel güç etmenlerinin Siyonist İsrail yönetimine payanda oldukları ve buna bağlı olarak Filistinleri çeşitli manipülasyonlarla tecrit etme ve yalnızlaştırma çabalarının hızlı bir ivme kazandığı dönemde Filistin sorunun çözümü ve Filistin'in bağımsız bir devlet olarak tanınması konusunda Norveç, İrlanda ve İspanya'nın Uluslararası Hukuk ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin ilgili kararlarına uygun olarak tanıma yoluna gidecek olmaları ve ortaya koydukları güçlü irade son derece değerlidir. Bilindiği üzere Gazze'de Filistinlerin karşı karşıya kaldıkları bu zor dönemde bu kararın büyük takdire şayan olduğunu ifade etmek isteriz. Şu anda Birleşmiş Milletler'e üye 193 ülkeden 139'u Filistin Devleti'ni tanımış olup bu üç Avrupa ülkesiyle birlikte bu sayı 142'ye ulaşacaktır. Malta ve Slovenya'nın da Filistin Devleti'ni tanıma konusunda niyet ortaya koymaları son derece önemli bir gelişme olduğunu da belirtmek istiyoruz. Filistin Devleti'ne resmen 28 Mayıs'ta tanınmasına katkı yapacak olan Norveç Başbakanı Sayın Jonas Gahr Støre, İrlanda Başbakanı Sayın Simon Harris ve İspanya Başbakanı Sayın Pedro Sánchez'e Yeniden Refah Partisi olarak en kalbi teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu arada bu üç ülke başbakanlarının Filistin Devleti'ni tanıma kararını açıklamasından sonra Siyonist İsrail'in aşırı sağcı Ortodoks görüşleri benimseyen Ulusal Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir'in aşırı uç yandaşlarıyla birlikte Mescid-i Aksa'ya baskın düzenlemesinin son derece vahim bir gelişme olduğunu da ifade etmek isteriz.
Siyonist İsrail'in Ulusal Güvenlik Bakanı Ben Gvir'in Mescid-i Aksa'da daha ileri de giderek Mescid-i Aksa toprağının İsrail için en kutsal yer olduğunu ve bu bölgenin salt Yahudilere ait olduğunu ve Filistin devletinin tanınmasına izin vermeyeceklerini açıklaması son derece düşündürücü ve tehlikeli bir yaklaşım olduğunu da belirtmek isteriz. Değerli basın mensupları, bilindiği üzere bu sabah Çin Halk Kurtuluş Ordusu'nun Tayvan çevresinde başlattığı tatbikat bir bakıma bağımsızlık yanlısı olarak bilinen ve ABD ile dirsek temasında olan William Lai'nin seçim kazanması ister istemez Çin'in Tayvan konusunda daha radikal önlemler alma yönüne gideceğini bu tatbikatla ortaya koymuş oldu. ABD'nin Tayvan konusunda açıkça tavır koyması ve son olarak Senato'dan İsrail'le birlikte Tayvan'a da maddi yardım kararının çıkması burada da suların ısınmasına neden olacağını da görmek mümkündür. Bu konuda tarafların daha itidalli olmaları dünya barışı açısından büyük önem arz ettiğini ifade etmek istiyoruz. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin Kafkasya'da Ukrayna sorununu çözmekten çok savaşın daha da devam etmesi konusunda politikalar ortaya koyması, Gazze konusunda da benzer şekilde sorunun daha da karmaşık bir hal almasına neden olan politikaları desteklemesi ve özellikle de son olarak Tayvan konusunda da benzer politikalar ortaya koyması Amerikan demokrasisinin ne kadar güçlü olduğunu ve hiçbir küresel boyutta itibarının kalmadığını ortaya koyan en önemli etmenler olsa gerek. Demokrasi adı altında Amerika Birleşik Devletleri ve koalisyon ortakları ne yazık ki dünya barışını katletme yönünde çok güçlü adımlar ortaya koymakta ve sorunlar Yaratarak değişik bölgelerde bunlardan nemalanmak arzusunda olduklarını ve seçimlere endeksleyerek bu sorunları bunlardan netice alma yoluna gittiklerini görmek mümkündür. Artık diğer ülkelerin bundan böyle daha sağduyulu davranarak dünya barışına katkı yapacak gelişmeleri desteklemelerini umduğumuzu ifade etmek istiyoruz ve bir an önce özellikle Orta Doğu başta olmak üzere Gazze'de, Ukrayna-Rusya savaşı dahil olmak üzere Tayvan ve Çin arasındaki sorunların da ortadan kalkması ve barış içinde insanların yaşaması için gerekli adımların atılmasını beklediğimizi ifade etmek istiyoruz. Çünkü dünya hepimize yetiyor ve dünya barışı her şeyden önemlidir. İnsanların da yaşama değeri her şeyden üstün olduğunu da ifade etmek istiyorum. Hepinizi muhabbetle, saygıyla selamlıyorum.